Hit şarkılarıyla büyük başarı elde eden Derya Uluğ, Hollanda'daki konser dönüşünde hırsızlık şoku yaşadı. Listelerin zirvesinde yer alan sanatçı, Amsterdam'dan dönerken havaalanında başına gelen hırsızlık olayıyla sarsıldı. Son dönemlerin popüler isimlerinden olan Uluğ, hem kariyeri hem de özel hayatıyla sık sık gündeme geliyor. Ancak bu kez farklı bir olayla dikkatleri üzerine çekti. Bir süredir çeşitli sıkıntılarla uğraşan Uluğ, Hollanda dönüşünde yaşadığı hırsızlık olayıyla şok geçirdi. Ünlü şarkıcı, ayrıca sağlık sorunlarıyla da mücadele ediyor. Kıbrıs'taki bir konseri sırasında rahatsızlanan ve konserini zor tamamlayan Uluğ, acilen hastaneye kaldırıldı ve domuz gribine yakalandığı öğrenildi. Hollanda'dan dönüşünde havaalanında yaşadığı talihsiz olayda, bavulundaki mücevherlerin çalındığını fark eden Uluğ, büyük bir şok yaşadı. İstanbul'a döndüğünde bavulunu açtığında değerli ziynet eşyalarının bulunduğu çantanın kaybolduğunu gören sanatçı, hemen şikayette bulundu. Hırsızların, daha fazla ziynet eşyası olan diğer çantayı fark etmemesi ise sanatçının tek tesellisi oldu. Yaşadığı talihsizlikle ilgili konuşan Uluğ şunları söyledi: "Amsterdam'a konsere gittim. Bagajımı uçağa binmeden teslim etmiştim. İstanbul'da bavulumu açtığımda takı kutusunu açık buldum ve değerli takılarımın çalındığını fark ettim. Gerekli başvuruları yaptım ama hepsi gitti. Bundan sonra değerli eşyalarımı yanımdan ayırmayacağım. Çok üzüldüm. Bu ara ciddi nazar ve göz var, geçen haftadan beri talihsizlikler peşimi bırakmıyor."